Euzu billahi min Bismillahirrahmanirrahim. İn a'zelnahu fi leyleti'l kadri ve ma edrakemale ile türlü kadri. Leyletül kadri hayrun min elf şehrin. Tenazzalü melaiketu ve ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emrim Selamun yehat matle'i'l fecr. Bismillahirrahmanirrahim. Veli asrı innel insane lefi husrum. İlle lezine amenu ve milü salihati ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabrım. Sadakallahu lazim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yesifun ve selamun alel -mürselin. Velhamdülillahi Rabbi li alemin tekabbel minne ve şefi mervezzanim ve arham mevteni bi hürmeti li fatiha.